Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Python'da string yani bir kelimeyi tanımlayıp onu yazdırmakla ilgili kısa bir örnek göstereceğim. Şimdi hemen programı açayım. Bu sefer değer kısmında yazacağım. Evet. Hemen mesela first name diyorum. Şimdi arkadaşlar tırnak içerisinde mesela ne yazayım? Merve yazayım. Soyadını yazayım. Last name diyorum. Mesela ne olsun? Öztürk olsun. Öztürk. Öztürk. Şimdi bunu yazdırıyorum arkadaşlar. Print. Gördüğünüz gibi zaten tanımlayınca hemen otomatik çıkıyor. Buraya iki kere basıyorum. Sonra virgül koyuyorum. Boşluk bırakıyorum. L'ye basınca zaten o da çıkacak. Evet. Last name. Evet arkadaşlar. First name Merve. Last name de Öztürk olarak kaydettim. Ama bunu yazdırmak için mutlaka string yani Java'daki gibi tırnak içerisinde almamız lazım. Biliyorsunuz bu tek veya çift tırnak olabilir, fark etmez. Aldıktan sonra bu tanımlanmış oluyor. Yani bu tanımladığımız kelimenin yazdırmada yazdıralım. Run diyoruz. Değer. Evet. Merve Öztürk. İlk isim tanımladığımız Merve. Last name Öztürk buraya geliyor. Şu aradaki boşluk zaten, eğer bu boşluk olmasa ne olur? Bakalım hemen. Evet. Değişen bir şey yok. Yani arada boşluk olsun veya olmasın. Ben bilerek boşluk bırakıyorum. Daha sonra karışıklık olmasın diye. Yani buraya bu şekilde de yapsak, bu şekilde de yapsak boşluk her türlü geliyor. O problem yok. Evet arkadaşlar. Bu siz yani girmiş olduğumuz kelimelerin nasıl yazdırmada tanımlandığını görmüş olduk. Başka bir kısa videomuzda yine görüşmek dileğiyle.